İskenderun'da yaşanan sel felaketinin yaşandığı ilk dakikalardan itibaren gece gündüz sahada olan ve tüm kurumların ekiplerini koordine eden İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek haber ekibimize açıklamada bulundu.
Öncelikle hepimize İskenderun'a geçmiş olsun. Çok büyük bir felaket yaşadık. Denizde oluşan fırtınanın etkisiyle taşan deniz altyapının da çalışmaması nedeniyle iş yerleri başta olmak üzere evlerimize, nispi olarak konutlarımıza büyük hasarlar verdi. Devletimiz ilk gün ilk saatten itibaren İskenderun'da görevinin başındaydı. Sayın Valimiz selin, taşkının ilk saatlerinden itibaren buradaydı. Ben buradaydım. Gece 2.30'dan itibaren Sayın AFAD Başkanımız Vali Okay Memiş kalktı geldi.
Devletin tüm gücüyle sahada olduğunu belirten Kaymakam Murat Sefa Demiryürek, yaşanan sel felaketinin ardından devletin tüm kurumları ciddi bir çalışma içerisindeydi. Ancak AFAD'ın gönüllüleri İskenderun'a geldiğinde çalışmalarımız çok daha farklı bir hal aldı. Bu konuda şehrimize hizmet eden ve önemli görevlerde bulunmalarına rağmen gönüllü olarak şehrimize gelen AFAD gönüllülerine teşekkür ediyorum dedi.
335 iş makinamız taşkının etkilerinin bertaraf edilmesi, İskenderun'un yaralarının sarılması için çaba gösteriyor, faaliyette bulunuyor. Kızılay toplamda günde 8.000 öğün yemek çıkarıyor. Yine Konya Büyükşehir Belediyesi'nin pompaları vasıtasıyla saatte 4000 ton su tahliye edilmeye çalışılıyor. Tüm bu faaliyetler, tekrar söylüyorum, İskenderun'un yaralarının sarılması için. Şimdi arkamda gördüğünüz kardeşlerimize, AFAD gönüllülerimize ayrı bir parantez açmak lazım. Bu insanlar Türkiye genelinde AFAD'ın koordinasyonunda gönüllülük esasında yaptıkları müracaatlar çerçevesinde AFAD'ın akredite ettiği 30 bin insandan sadece 300'ü. Türkiye'nin 11 farklı vilayetinden ekipler olarak kalktılar, geldiler ve felaketin ilk gününden itibaren gerek iş yerlerinin temizliği, gerek cadde ve sokakların temizliği ve gerekse iş yerlerinin yeniden ayağa kaldırılması için yapılacak çalışmalarda var güçleriyle çalıştılar, çalışmaya devam ediyorlar. Sizler vasıtasıyla onlara canı gönülden teşekkür ediyorum. Onları organize eden bakanlığımıza teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yine bugün takip ettiğimiz süreçler açısından önemli bir gündü. Şöyle ki, İller Bankası'nın İskenderun'un çöken altyapısını yeniden ayağa kaldırmak babında aldığı tedbirlerden bir tanesi olan hat su tesislerinin çalışmama sebebi, atık su arıtma tesisinin çalışmama sebebi olan pompaların deprem sebebiyle zarar görmesi durumunu bertaraf etmek amacıyla yaptığı ihale neticesinde firmanın yurt dışından sipariş ettiği pompaların bugün yerine konulduğunu ve yeniden çalıştırılmaya başladığını görmüş olmanın memnuniyet içerisindeyiz. Benim çok yakından takip ettiğim bir iş bu. Fakat bu büyüklükteki, bu kavadaki pompalar ancak özel siparişte ve belirli bir süreçte üretilebiliyor. O pompaların bugün yerleştirilmesine de gittik, şahitlik ettik. İnşallah sağlıklı bir şekilde işletilebilirse, özellikle Yelken Kulübü çevresinde çektiğimiz koku problemi önümüzdeki günlerde bertaraf edilecek. İnşallah dediğim gibi devletimiz bütün imkanlarıyla sahada, bütün imkanlarıyla İskenderun'da, cumartesi günü de Sayın Ulaştırma Bakanımız İskenderun'da özellikle tahkimat, denizde yapılacak tahkimat konusunda yerinde incelemelerde bulunacak. Orada Temmuz ayı başından itibaren sürdürülen çalışmaların hattın sonuna kadar götürülmesi, bu sahil hattının sonuna kadar götürülmesi konusunda bir çalışma yapılacak. Tekrar hepimize geçmiş olsun. Tekrar AFAD gönüllülerine, AFAD destek ekibine sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum.